Bizler sizlerin kalbini bilenlerizdir. Kendi oluşumunu yaratma, bir düşünce enerjisinden çok bir yaratım enerjisini temel alır. Yaratım enerjisi, içerisinde bulunan Tanrı parçacığının etkisi ile işlevsel bir durum almaktadır. Bu gibi işlevsel durumların oluşumu Tanrı'nın izni ve dileği ile gerçekleşebilmektedir. Tanrı'nın dilemediği hiçbir şey gerçekleşemez ve de Tanrı'nın gerçekleştirmeyi dilediği bir şeyi de hiçbir şey engelleyemez. Tanrı her yerdedir. Tanrı alimdir. Tanrı azizdir. Yaratım enerjisine hayat veren Tanrı parçacığı her varlığa eşit bir şekilde dağıtılmamaktadır. Yaratılan her varlığın yaratım gücü bulunmamaktadır. Yaratılan varlıkların en yücesi insanoğlunun yaratım gücünü kontrolüne alabilmesi ve bunu yaparken de bizlerden sizlere iletilen kurallar dahilinde davranması dileğimizdir. Rabbin, ol emri ile olan sizler. Kendi hayatınızda var olmaya çalışmak ile ilgili yaşadığınız olumsuzluklardan sıyrılıp yolunuzda devamlılık sağlayınız. Bu yolda devamlılık sağlamaya cesaret edip sabredenler ile birlikte yürüyenlerizdir.